Merhaba sevgili iPhone'cular. iOS 7 Beta 5 çıktı. Koş gel dediler. Hemen koştum geldim. Affedersiniz. Evet, buyurun girin.
Ya kusura bakma evladım, ben sizin üst kat komşunuzum.
Evet.
Sizi yukarıdan ben hep duyuyorum.
Ha, evet.
iOS 7 Beta 5 çıktı koşarak geldim dediniz, öyle mi?
iOS 7 Beta 5 çıktı diye hemen koştum. Hemen koştum geldim, evet.
Ulan iOS 7 Beta 5 çıkalı 2 ay oluyor. Nereden koşarak geldiniz?
Bak şimdi çok ayıp. Santa Monica'dan Rıza Usta'nın bakkalından dön. Amerikancı Mahmut'tan aşağı git. Oradan koştum geldim. Ne olmuş yani? Zaten bir şey yenilik yok. 3 tane grafiği değiştirmişler. Allah Allah.
Üç kere beş kere bilemedi bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gelsin iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sohbet etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
Bak vallahi billah.
Altın üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiç böyle testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sohbet etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
iPhone'da yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya. Elle vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle? iPhone'da deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. iPhone'un İtidal isimli parçası sizin zevkinize sunulmuştur. Sakın kaçırmayın. Evet, iOS 7 Beta 5 ile Beta 4 arasındaki farklara bakalım. Bu sefer değişiklik olsun diye iOS 7 Beta 5'i iPhone 5'e kurdum. iPhone 4S'te de kapanma çocuğum. iOS 7 Beta 4 mevcut. Sevgili iPhone'cular, iOS 7 Beta 1, Beta 2, Beta 3, Beta 4, iOS 7 Beta 1 kurulumu, iOS 7 Beta'dan iOS 6'ya dönüş videolarımızı da izleyip iOS 7 Beta ile ilgili bilgi dağarcığınızı genişletebilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Önce duvar kağıdı bug'ımız hala duruyor mu ona bakalım. Evet, hala duruyor. Evet, devam edelim. Ayarlara girdiğimiz zaman görüyorsunuz ki uçak modu, Wi-Fi, Bluetooth, hücresel ayarların ikonları değişmiş. Bu paylaşma ekranına tıkladığınız zaman görüyorsunuz ki Twitter'ın ikonu değişmiş. Ayrıca biliyorsunuz ki bu Reading List'teki gözlük Steve Jobs'ın gözlüğüne bir gönderme ve onu bir hatırlama şeklinde yapılan bir güzel tasarım. Kontrol merkezinde uygulamaların içinde kontrol merkezi açılsın mı açılmasın mı olayı.
Böyle her yerde bu aşağıdan çektiğinizde açılıyor. Artık kapatırsanız burada açılmıyor. Açınca açılıyor. Güzel bir olay olmuş. Keşke bunu çeşitli uygulamalarda açılsın açılmasın diye seçebilsek. Mesela oyunlarda açılmasa ama mesela başka diğer bizi rahatsız etmeyecek uygulamalarda açılsa. Umarım eklerler. Telefon sesi azaltma ayarı eklenmiş erişebilirliğe.
Tabi burada yazar dış gürültüyü kesme ayarı eklenmiş demek istiyor.
Telefonu kapama için yine Apple doğal seleksiyondan uzaklaşarak kaydır ayarı getirmiş. Onun dışında buraya Yahoo ile ilgili bir mesaj gelmiş. Bunda yoktu öyle bir şey. Ayrıca açık kapalı işaretlerini isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada 1 ya da 0 çıkıyor. Kapattığınız zaman bunlar gidiyor. Ne yazık ki panorama duvar kağıdı olayı şimdilik gitmiş gibi gözüküyor.
Oysa eskiden öyle miydi? Hayır, eskiden böyleydi.
Hücreselin altında artık kaldırılmış uygulamaların da ne kadar bilgi alıp verdiğini görebiliyoruz. Uyarılar artık bildirim merkeziyle bitişik geliyor. Hemen bir mesaj atalım bunun ne olduğunu göstermek için. Gördüğünüz gibi yukarıdaki bildirim merkezine bağlı bir şekilde geliyor ve kaydırıp bakabiliyorsunuz. Eskiden nasıldı onu hatırlayalım. Eskiden bu şekilde. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bu gelen mesajları tek tek nasıl silebilirsiniz? Üzerine tıklıyorsunuz, fazlasına gidiyorsunuz ve seçili olana tıklayıp mesajı sil diyorsunuz. İsterseniz de üstüne tıklıyorsunuz, seslendir.
Fışkiyeyi kim kırdı?
Arama yaptığınız zamanki ekran bu şekilde olmaya başlamış. Bakalım eskiden nasıldı? Eskiden gördüğünüz gibi bu daireler burada yokmuş. Kim lan bu? Kapa gitsin. iOS 7 Beta 5'te şurada seslere gidelim. Kilit sesine gidelim. Telefonu kilitlediğinizde kilit sesi geliyor. Ama açtığınızda bu ses gelmemeye başlamış. Beni açıkçası rahatsız etmedi ama çok sevinçle karşılandığını söyleyemeyeceğim. Ve developer hesabı olmadan iOS 7 Beta 5'e Beta 4'ten geçebiliyor muyuz'a gelelim. Hemen buradan bakalım yazılım güncellemeye. Şimdi yükle diyelim, kabul edelim ve bu işlemler başlasın ve devamında beyaz iPhone beyaz mı açılıyor, siyah iPhone siyah mı açılıyor ya bakalım. Nihayet Vine kalitesi problemini de düzeltmişler. Gördüğünüz gibi kenarları kırçıl kırçıl olmuyor artık videonun. Birinci çubuk bitti. Evet, birinci çubuk bitti. İkinci çubuğa geldik. Çabuk çubuğa geldik. Bu arada videonun gecikmesinin gerçek sebeplerinden biri bu telefona iOS 7 Beta 4 kurarken bu ikinci çubukta, çabuk çubukta şuralarda bir yerde takılıp kalma problemiyle karşılaştım defalarca. Çabuk çubuk biliyorsunuz şuradan sonra vınlar birdenbire yok olur. Kendisini de göremezsiniz bir daha. Evet, aynen dediğim gibi oldu. Bakın Ben size demiştim. Hiç de beyaz olmadı ve gördüğünüz gibi de iOS 7 Beta 5'e developer hesabı olmadan, UDID kaydı olmadan geçebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi beyaz meyaz olduğu yok. Siyah siyah devam ediyor. Belki iPhone 5'in beyazında iOS 7 Beta 5 beyaz açılıyordur. Eğer elinizde beyaz iPhone 5 varsa iOS 7 Beta 5'e geçtiyseniz lütfen bunu test edin ve beyaz açılıyorsa bir video çekip YouTube'a yükleyin ve aşağıya bize cevap olarak yollayın ve nasıl beyaz açılıyormuş hep beraber görelim. Evet sevgili arkadaşlar, ay çok gittim. Evet sevgili arkadaşlar, iOS 7 Beta 5 incelememiz bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Sizce artık iOS 7 hazır mı? Çıkmaya hazır mı? Arayüz güzel olmuş mu? iOS 6'ya göre daha mı iyi, daha mı kötü? Neler düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde bizimle bunları paylaşın. Şuradan bir yerden de kanalımıza üye olmayı unutmayın. Ayrıca itidalle ilgili klibimiz çıktı. Şarkımız çıktı, onu da izlemeyi, canınız isterse destek vermeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.